Blueprint. Hmm.
Yeni gemi alabilmek için gerekli şey gibi bir şey diyor. Tamam al abi, bunu nasıl alıyoruz?
Already owned diyor. Zaten var diyor sende.
O zaman bunu yapacağız. Tamam. sekiz tane sekiz tane iron, on tane taş, yirmi tane de şu jut diye bir şeyden lazım.
Hmm.
Kargomuz doluysa şimdi bir de onun sıkıntısını yaşamayalım ya. Bunları satabiliyoruz mu direkt? Ha, transfer warehouse var. İşime yarayacak mı onu da bilmiyorum da bunlar.
Yeni oyun bu mu?
Hı hı.
Hı hı.
Ona mı geçtiniz?
Ben geçmedim.
Bak kim dedim ya işte.
Ben...
Hı, okey.
Bugün biraz başlamıştım. Tutorial'ını falan oynamıştım da. Burada kapışıyorlar orada.
Hmm.
Ha, böyle küçük bir gemiyle mi başlıyorsun önce?
Aynen abi. Elimde mızrak var sadece. <laughs>
Lol.
Herkes tek mi peki, takım olarak kapışabiliyor musun?
Neden abi?
Herkes tek mi oluyor yoksa ekip kurup ekipçe kapışabiliyor musun?
Tabii canım, ekip yapabiliyorsun.
Ha, iyi bari.
Timsah mı o?
Hı hı. Ağzına çaktım
Hı.
diyelim.
Burada iyi köpek balığı da vardır ha. Ben oynayamam bu oyunu.
Ee, var. Zıplıyor. Gemiye sıçramaya, girmeye çalışıyor. Ama bunlar tabii küçük gemiler diye sıkıntı yani. Büyük gemilere bir etkisi olmaz. Gatling yapabiliyorsun. Şöyle mesela yaklaşıyorsun.
Hı.
Bak lan, bir sol tarafta görüyorsanız tam yeşildeyken sol klikle basıyoruz.
Hı hı. Anladım.
Topluyorsun işte şunları. Öyle topladım şunu.
Gemiden inmek yok galiba.
Yok işte gemiden inmek yok. Ha, crocodile çıkıyormuş zaten burada diyor, evet.
Hayda.
Yine pickaxe falan yapıyorsun ama yani böyle. Ürettim yani onları.
Hı. Toplayabilmek için, getirebilmek için.
Tabii yine o getir malzemelerini şeylerini üretmen gerekiyor. Bir yerlere girebilmek için işte e, crowbar'a ihtiyacın var. Kırıp giriyorsun, ediyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Ya o dediğim gibi yani şeyin gemi hali. Ya ilk şeyi başlangıcı çok güzeldi.
Hı.
Şey mesela geminin dört tarafında da toplar var ya.
Evet.
O yüzden mesela bir şeyin etrafına dönerek ateş ediyorsun. Yani sen dönüyorsun çünkü sağ taraftakiler ateş ediyor mesela toplar. Ondan sonra eee, geri çekiliyor ya.
Doldurma süresi. Hı.
Doldurma süresi var. Aynen lan ya, çok yanlış gelmişim ha.
E oğlum biz şeyde de öyle yapıyorduk.
Hmm.
Sea of Thieves mi?
Ha, anladım.
Aynen onun gibi.
Bir taraf doldururken bir taraf şark şey atıyor.
Aynen. Ama bunda ta- şey olması gerekiyor. Tayfan olması gerekiyor topun başında.
Bunda derken.
Bu oyunda.
Bu oyunda.
Ha, Sea of, tamam, Sea of, Sea of Thieves, Sea of Thieves'te de öyle.
Tayfan oluyor. Tayfana göre yapıyorsun.
Yok
Sea of Thieves'te
Yani,
onda sen kendin kendin atıyorsun.
tayfan var mı? Kendin yapıyorsun abi.
tamam oğlum işte play de oluyor.
Tam bunda tayfa. Yani tayfa player değil bunda.
Tamam biliyorum N P C.
Yani N P C.
O, o yüzden böyle çok falan oldum yani. Onun keyfi abi bütün ekip aynı gemide olacaksın. O zaman eğlenceli oluyor.
Ya işte. Ya her oyunun şeyi farklı. Bunda oynanabilirliği çok kolay yani. Bayağı kolay yapmışlar. Millet çıksın P P yapsın diye. Takılsın kafalarına göre diye yapmışlar muhtemelen.
Ubisoft'un bir tane böyle kılıçlı kalkanlı oyunu vardı. Neydi onun adı? İlk çıktığında çok sükse
Ubisoft oyunlarının devamını getirmiyor zaten. Ubisoft'un oyunları çok güzel. Bence şey falan Division iki mesela mükemmel bir oyun. Yani co-op şu an istese ki e, gel oynayalım oynarım yani. Co-op tabii ki mükemmel abi.
Division mı? Ben, ben de oynarım abi Division.
Yani bence. Ha köpek balığı.
Hı, ver. Tam senlik.
Bak bak. Ama kolay öyle tabii. İki mızrakla hemen. Hı, burada maden var.
Gemiyi nasıl geliştiriyorsun abi? Maden falan kazarak.
Ya madenleri topluyorsun. İşte eee, her gemi için şey lazım. Bazı malzemeler lazım. İşte ağaç lazım, şey lazım falan. Scrap metaldir, şudur budur. Aynı şekilde malzeme topluyorsun, götürüyorsun. Bazı gemiler için işte bazı özel şeyler istiyor. Ama şu an dediğim gibi safe zone'dayız yani. Dışarıda biraz sıkıntı olabilir işte bu tür şeyleri yapmak için iki üç arkadaşın gerekebilir yani.
Anladım.
Adam sana yaptırmayabilir bilmiyorum. Hani bunun ticareti olur mu? İlla ki bir yerlere belki auction house koyarlar.
Topladık mı hepsini topladık. Bilmiyorum yani. Fena değil gibi de. İlk başlangıcını işte kaydetmedim. İlk başlangıcı çok güzeldi.
Hmm.
Yani gelişmiş bir gemiyle başlıyorsun. Zaten. Kapışıyorsun böyle bam güm bam güm bam güm. Bir yandan tayfalar koşturuyor, bir şeyler yapıyor falan. Sen bir sağdaki gemiye sıkıyorsun. Sola dönüyorsun, soldaki gemiye sıkıyorsun. Kaptansın yani. Sen ateş et diyorsun.
Tam bir kargaşa.
Aynen sen ateş et diyorsun, ateş ediyor. Önünde, arkasında her yerine top koyabiliyorsun. Ha bak geliyor gemiler herhalde onlar. Yok onlar ne alakası. Bunları vurabilir miyiz lan? Yok. Aha. Flamingo mu vurdum lan? Neyse. Şık diye ses çıktı da. Hı. Öyle yapınca gösteriyor. Enemy mi?
Hı.
Hmm. Satış yapmayız ya bunda gidiyoruz. Satış yapmayız değil mi? Gerek yok ki.
Yani benim çok param yok.
Çanta çanta dolu.
Bende var abi. Bende elli k para var.
Çantaları alın.
Gel.
En azından satılık çantasını alın götürün satın abi.
Ön sandığı alalım ki.
O zaman dur senin arabaya gidelim.
Aynen. Ha, direkt onunla gidin zaten aynen.
Aynen.
H S F S on dokuz şarjör please.
Alırım.
Alacağız abi, alacağız.
Ben de sizi denize temsil edeyim böyle.
Güzel.
Hı hı. Ağaç mı kesiyorsun sen orada? Evet abi.
Ee,
Gemilerin inmemesi kötü ya.
yani şu an için belki böyle yapmışlardır. Belki bir süre sonra yaklaşacaksın. İnecekler, gidecekler, şeyler. Kesecek yani.
Aha.
Saldırabiliyoruz mu?
Geliyorum bir dakika.
Yok. Ama vur. Ha?
Abi vurdun adamı.
Yok, balığa vurmuşum ya. Yok.
Bu nasıl bir çıkış?
Cannonball. Burada birini yıkmışlar.
Yüz oldum bu arada kanka.
Ha, iyiymiş.
Vallahi cannonball buldum yani suda. Birini patlatmışlar.
Güzel.
Mis.
Selamla. Şu gemiden yapmaya çalışıyoruz işte muhtemelen. Malzemelere de bakmadım ama muhtemelen tamdır ya.
Hmm, trenlilere falan bak. E, iniyorsun işte gemiden ne güzel.
E
Hiç
E bu
sadece bu
inmiyor değil.
şey limanlarda bu tür pazarlık işte satış surt.
limanda inebiliyor.
Yani geliştirirlerse abi zaten Ubisoft dediğim gibi yani geliştirseler oyunlarını çok güzel oyunlar yapıyorlar ama
Do you have business? I prefer land. Life at sea is miserable.
Oh, bak nasıl çalışıyorlar. Ma.
Ha! Look at that! A ship to call your own and a shoreline calling to good fortunes. Speak to Thomas, the blacksmith, next. Unless you plan.
Blacksmith'e git.
I quit the grog long ago. Rather Bristol rain than this infernal heat.
Bir dakika abi dur.
Hı.
Remember, we never talked. If metalwork is what you need, my anvil's ready. Devils and black. Even the sea wouldn't give you a wave. I'll build you a fine weapon. Careful not to blow your foot off. A glowing ember is easier to rekindle. These fiery cannons, they'll pierce through those dainty... So, you got your the cocky...
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.